Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte onuncu sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. Dediğim gibi ilk soruyla hemen başlayalım. Birinci soru bize demiş ki Allah'ın zati sıfatları hangileridir yazınız. Bu soru arkadaşlar kesinlikle çok önemli. Sınavımızda çıkabilecek sorularda. Hemen arkadaşlar yazalım Allah'ın zati sıfatlarını. Birinci olarak arkadaşlar vücut. iki kıdem. üç beka. Vahdaniyet. Muhalefetün lil havadis. Muhalefetün lil havadis. Bir altıncı olarak arkadaşlar son olarak da kıyam bi nefsihi. Şöyle düzeltelim. Kıyam bi nefsihi. Arkadaşlar bu arada bunların aslında açıklaması da önemli. Öğretmeniniz açıklama da sorabilir. O yüzden kısa kısa bunları bence açıklayalım. Çok küçük küçük birer cümleyle. Vücut arkadaşlar nedir? Allah'ın var olmasıdır. O yüzden vücuda Allah'ın var olması yazalım. Kıdem arkadaşlar Allah'ın varlığının başlangıcının olmamasıdır. Allah'ın varlığının başlangıcı olmaması. Beka arkadaşlar Allah'ın varlığının sonunun olmaması. Sonunun olmaması. Vahdaniyet Allah'ın tek ve bir olması. Arkadaşlar muhalefetün lil havadis ise Allah'ın yarattığı hiçbir şeye benzememesi. Ee, biz e, bunu direkt arkadaşlar buraya sığmayacağı için hiçbir şeye benzememesi diyelim. Hiçbir şeye benzememesi. Kıyam bir nefsihi ise Allah'ın var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymaması. Bunu da arkadaşlar kısaca yazalım. Hiçbir şeye ihtiyaç duymaması yazalım. Bunlar arkadaşlar tabii ki Allah'a özel sıfatlar. Hiçbir şeye ihtiyaç duymaması diyelim. Bu şekilde de bu sorumuzu tamamlayabiliriz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soruda bize demiş ki en güzel isimler Allah'ındır. Bu güzel isimlerle ona dua edin. Ayetinde vurgulanan kavram hangisidir? Arkadaşlar Allah'ın en güzel isimlerin olma, en güzel isimlerin Allah'ta olması ve bu güzel isimlerle onu dua etmemiz, yani Allah'ın güzel isimleri Esmaül Hüsna adını bu kavram bize sunar. Esmaül Hüsna.
Esmaül Hüsna diyebiliriz. Hemen arkadaşlar üçüncü sorumuza geçelim. Bu sefer rengimizi değiştirelim. Kırmızı yapalım. Bu arada arkadaşlar bu soruya geçmeden önce size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sizin kanalınıza da abone olabilirim. Hemen üçüncü sorumuzu okuyalım. Üçüncü soruda demiş ki o gökleri ve yeri yaratandır. Size kendinizden eşler, hayvanlardan da kendilerine eşler yaratmıştır. Bu surette sizi üretiyor. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Demiş ki Şura suresi on birinci ayette Yüce Allah'ın isim ve sıfatları hangileridir demiş. Arkadaşlar burada yaratan anlamında e, haillik ismi kullanılmıştır. Halik, e, ha, yanlış söyledim arkadaşlar. Yaratan halik, yani Allah'ın burada yaratması haliktir yani. Ve arkadaşlar benzer hiçbir şey olmaması. Bakın onun benzeri hiçbir şey yoktur derken bu da zaten bakın burada kullanmıştık. Hiçbir şeye benzememesi. Muhalefetün lil havadis. Lil havadis. Zaten bunun parantezini yazmaya gerek yok. Hiçbir şeye benzememesi. İşitmesi arkadaşlar semi. Görmesi, Allah'ın görmesi basar. Bu şekilde arkadaşlar bu sorumuza cevaplayalım. Şöyle düzeltelim. Basar. Bu şekilde. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda bize demiş ki kimi İslam alimleri yeryüzünde birçok olay ve nesnenin Allah'ın varlığını ve birliğine açıkça işaret ettiğini, onun varlığını ispat etmek için delil aramaya gerek olmadığını belirtmişlerdir. Allah'ı bilmenin pek çok yolu, onun varlığı ve birliğinin birçok delili vardır. Ve bize burada demiş ki arkadaşlar gaye ve nizam delilini açıklayınız. Bunla, bu arkadaşlar bu kavramlar da kesinlikle çok önemlidir. Buraya da yıldız atalım. Bu sınavımıza çıkacak sorulardan önemli, yani önemlilerinden biridir. Gaye ve nizam delili nedir arkadaşlar? Evrendeki her şeyin bir amaç ve düzen içinde yaratılması bize gaye ve nizam delilini açıklar. Zaten burada da e, hani bu üstteki tanımda da bize zaten bunu hafiften veriyor. Gaye ve nizam neydi arkadaşlar? Evrendeki her şeyin bir amaç için yaratılmasıdır. Evrendeki her şeyin bir amaç için, bir amaç ve düzen içinde yaratılmış olması diyelim. Yaratılmış olması Allah'ın varlığını işaret eder.
Bu şekilde dördüncü sorumuzu tamamlayabiliriz. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci soruda bize demiş ki İslam alimlerine göre tövbenin geçerli olmasının üç şartı nedir? Yazınız. Arkadaşlar e, tövbenin şartları, yani tövbenin kabul olması için şartlar nedir arkadaşlar? Birinci olarak işlenen günahtan hemen vazgeçmemek çok önemlidir. Yaptığımız bir günah hemen tekrar işlememeliyiz. İşlenen günahtan hemen vazgeçmek. Yani arkadaşlar geçerli olmasının şartı işlenen günahtan hemen vazgeçmek. Yani o günahı tekrar tekrar işlememek. Hani e, tövbe ettikten sonra da ona devam etmemek. İkinci olarak işlenen günahtan pişman duymak önemlidir. İşlenen günahtan pişman duymak. Ve arkadaşlar üçüncü olarak da bir daha aynı günahı işlememeye karar vermek diyebiliriz. Bir daha aynı günahı işlememeye karar vermek diyebiliriz. Hemen arkadaşlar altıncı sorumuza geçelim. altıncı soruda bize demiş ki aşağıda verilen ifadelerin insanın Allah ile iltibat yollarından hangisiyle ilgili olduğunu karşısına yazınız. Arkadaşlar bunları da yapalım. İlahi vahyi anlama çabası. Bunlar ne denir arkadaşlar? Ee, okuma denir zaten. Okuyarak hani ilahi vahyi anlamaya çalışırız. İnsanın manevi kopuştan kurtulması. Bu da arkadaşlar dua ile olur. İbadetin özü nedir arkadaşlar? Bu da duadır. Hata ve günahlardan pişmanlık tövbe ve istiğfardır. Tövbe ve istiğfar diyebiliriz. Allah'ın insan üzerindeki en büyük hakkı ise ibadettir. Yedinci sorumuza geçelim. Yedinci soruda bize demiş ki varlıklardan hiçbirine benzemez, o düşündüğümüz her şeyin ötesindedir. Yukarıda Allah'ın hangi zati sıfatı açıklanmıştır? Arkadaşlar Allah'ın varlıkların hiçbirine benzememesi, her şeyin ötesinde olması muhalefetün lil havadistir. Zaten bunu üstteki, üstteki sorularda da vermiştik. Muhalefetün muhalefetün lil havadis diyebiliriz. Bu şekilde de bu sorumuzu açıklayabiliriz. Hemen sekizinci sorumuza geçelim. sekizinci soru demiş ki Kur'an-ı Kerim'e göre insan özellikleri nelerdir? Bu da arkadaşlar kesinlikle önemli bir soru. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e göre insanın özellikleri birinci olarak insan arkadaşlar yaratılmışların en şereflisidir. İnsan yaratılmışların en şereflisidir.
En şereflisidir. İkinci olarak arkadaşlar düşünen ve akleden bir varlıktır. Düşünen ve akleden bir varlıktır insan. Üçüncü olarak arkadaşlar iradesi ve sorumluluğu vardır. İradesi ve sorumluluğu vardır. Arkadaşlar emaneti yüklenmiştir. Ve arkadaşlar güzel ahlaka sahiptir. Güzel ahlaka sahiptir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Sonundan bir önceki sorumuz. Demiş ki arkadaşlar Kur'an. Arkadaşlar bu sorumuzu atlayalım. Videoyu durdurup bir daha soruyu okudum ve bu önceki soruyla aynı. Onun için bu soruyu direkt atlayabiliriz. Son sorumuza geçelim. Son soru demiş ki ibadetlerle ilgili genel ilkeler nelerdir? Yazınız. Arkadaşlar ibadetlerle ilgili yani genel ilkeler, hani yapmamız gereken en önemli kurallar nelerdir? Birinci olarak arkadaşlar ibadetin temelinde samimiyet olmalıdır. Yani başkasına hani göstermek için ibadet yapılmamalıdır. Hani Allah için sadece yapılmalıdır. İbadetlerin diyelim temelinde samimiyet olmalıdır. İbadetler Kur'an ve sünnete uygun olmalıdır. Uygun olmalıdır. Üçüncü olarak arkadaşlar ibadetler düzenli ve sürekli olmalıdır. İbadetler düzenli ve sürekli olmalıdır. Dördüncü olarak arkadaşlar ibadetlerde aşırılıktan kaçınmalıdır. Ve arkadaşlar son olarak da ibadetlerde gösterişten uzak olmalıdır. Yani birinci şeyde de yazdığımız gibi kesinlikle samimi olup gösterişten uzak durmalıyız. Diğer insanlara göstermek için yapmamalıyız. Ve arkadaşlar bu sorumuzu da bu şekilde cevaplayabiliriz. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi videomuz bu kadardı. Sorularımız da bu kadardı. Ee, dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma videoları ve dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on bir, on iki sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer e, sınav videolarında görüşmek üzere.